Cumhuriyet Halk Partisi'nden İyi Parti'ye, Deva'dan Gelecek Partisi'ne, H D P'sinden diğer sol, marjinal ve bölücü partilere kadar alayının ana gayesi parlamenter sisteme geri dönmektir. İyi Parti Başkanı yirmi iki Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'da aynen demişti ki, koalisyon hükümeti faydalıdır, devletin hafızası gitmiştir, umudunu koalisyon hükümetlerine bağlayan bir siyaset anlayışından hayır gelmez. Ortaklık kuran partiler arasında çatışma ve çekişmelerle ülkemizi kilitleyen koalisyon hükümetlerini övmek akılsızlık ve aymazlıktır. Türkiye ne çekmişse bu arızalı kafalardan çekmiştir. Bu sancılı kafalar istikrara muhaliftir. Bu sakat mantık sahipleri milletimizin huzur, güvenlik ve refah beklentisine hepten mugayirdir. Devletin hafıza kaydı, kaybına uğradığını söylemek ise katmerli bühtandır. Böylesi siyasi zihniyetlerin derdi koltuktur. Başbakan olacağım propagandasıyla FETÖ projesinin gönüllü temsilcisi olanlar geldiğimiz bu aşamada kendi, kendi partisinde ne ülkücü bırakmış ne de milletçiye tahammül etmiştir. Hepsini birden dışlamış, kapının önüne koymuştur. Muhataplarını uyarıyorum. Devletin hafızası canlıdır. Türk devlet felsefesinin iki bin beş yüz yıllık, yüz yıllık hafızası saat gibi çalışmaktadır. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde sandığın başına gittiğinizde Türkiye'nin yürüyüşüne pranga vurmaya çalışan C H P'ye, İyi Parti'ye ve bunların icazetli Cumhurbaşkanı adayına Nevşehir'in tepkisini gösterecek misiniz? Elinize aldığınız mühürle önünüze gelen oy pusulasında bir yanda Cumhurbaşkanı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, diğer yanda Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verecek misiniz? Bu evetler karşısında zilletin adayı Kılıçdaroğlu nasıl tutunacaktır? Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun tek bir projesi, tek bir hazırlığı, geleceği kuşatan parlak tek bir vizyonu yoktur.
Kılıçdaroğlu iflas bayrağını çoktan çekmiştir. Kazanamayacak adaylarını kazandırmak için oturduğu masadan kumar masası diyerek önce kalkan, sonra tıpış tıpış tekrar geri oturan ve milleti kandıran İP Parti Başkanı ve yönetimi iyice çuvallamıştır. Bunlara güven duyulamaz. Bunlara itibar edilemez. Çünkü bunlar sabah başka, akşam başkadır. Dün dediklerini bugün yalanlayan, bugün söylediklerini de gelecekte çiğneyecek olan ilkesizler güruhu Zillet İttifakı'nda buluşmuştur. Bölücü terör örgütü P K K, Kılıçdaroğlu'nun havarisi ve destekçisidir. Mehmetlerimize kurşun sıkan katiller Kılıçdaroğlu'nun yanı başındadır. FETÖ'cüler, bölücüler, dünün Ali Diboları, Türk düşmanları, emperyalizmin piyonları, C H P ve İYİ Parti listelerinde milletvekili adayı olarak gösterilmişlerdir. Kılıçdaroğlu eroinmanlardan, esrarkeşlerden temiz para alacağını iddia ediyor. Kılıçdaroğlu ve siyasi kadrosu utanmadan, sıkılmadan Amerika Birleşik Devletleri'ni tatmin edeceklerini açıklıyor. H D P'nin kayyum partisi, P K K'nın maske takmış yeni oluşumu, yeni sol, Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu'nu alkışlayıp arkasında duruyor. Küresel düzeyde faaliyet gösteren düşünce kuruluşlarının sözcüleri, eli kalem tutan gayrimilli sefiller, sözde aydınlar, yerli ve yabancı kiralık gazeteciler, haçlı beslemeleri, Mondros artıkları, Sevr hayranları, mütareke lobisi, müzakereci çevreler Kılıçdaroğlu'na şakşakçılık yapıyor. Onlar zalim efendileri varsa bizim asil milletimiz vardır.
Hep birlikte kurarız. Hep birlikte Milliyetçi Hareket Partisi. Her şeyden önce Türkiye.
Var gücünle çalışıyorsan, karanlıklar çıksın diye aydınlığa, engel tanımadan yol alıyorsan ilelebet, bir adım daha ileri gitsin diye memleket. İlmek ilmek dokuyorsan geleni.